Bu bölümümüzde Suraj büyük hedefi için yarışmaya hazırlanır. Vansh ankur'a sen benim babam değilsin der. Ankur şoke olur, Santoj'a yoksa gerçeği söyledi mi diye sorar. Santoş bu gerçek er ya da geç ortaya çıkacağını söyler. Ankur ved'i alıp Rahti ailesine barışmaya gider. Sandiya gözyaşlarını tutamaz, Vansh'a sarılıp ağlar. Evde mutluluk yaşanırken, Suraj Sandiya ile beraber kabaddi maçına antrenmanı yapar. Sandiya hırsızlara karşılaşır, hırsızların elindeki çantayı alıp kaçar. Hırsızlar Sandiya'nın peşine düşer, çantayı vereceği sırada Sandiya zincirle vurur, sonra da yere yığılır. Hırsızların Sandiya'ya tam saldıracakken polisler engeller. Suraj yarışmaya katılmak için konaktan ayrılıp kampa gider. Günün sürprizi ise Suraj'ın antrenman hocası geçen gün tanıştığı kadın Aditi'dir. Suraj çok şaşırır. Daha fazlasını izlemek için kanalımıza abone olun.